Saadet Partisi'nin yürüyüşündeki sıkıntılardan bir tanesi bizim tasvip etmediğimiz efendim Tayyip Bey gitsin. Peki Tayyip Bey gitsin, niye gitsin? Demin biz de söyledik. Milli görüşe aykırı icraatlar oldu. Zaten kendisi de söyledi ben milli görüş gömleğini çıkarttım diye. Peki şunu deseler Tayyip Bey gitsin, Temel Bey gelsin ve milli görüşü uygulasın deseler burada bir sıkıntı yok. Ne diyor? Tayyip Bey gitsin, Abdullah Gül gelsin. Peki Sayın Abdullah Gül'ün pek çok alanda Tayyip Bey'den bir farkı var mı? Efendim Tayyip Bey Amerika'da Siyonist think tanklerden Cesaret Madalyası ödülü aldı. Peki Sayın Abdullah Gül de Londra'da Chatham House'dan Kristal Küre ödülü aldı. Tayyip Bey Amerikan askerlerine dua ediyorum dedi. Peki Abdullah Gül de dünyada demokrasi için, barış için en çok şehit veren Amerikan ordusudur dedi. Büyük Orta Doğu Projesi'ne Tayyip Bey destek oldu. Abdullah Gül de hem Başbakan olarak hem Dışişleri Bakanı olarak aynı dönemde reklamını yaptı, destek oldu, beraberlerdi zaten. Amerika'nın Irak operasyonuna Tayyip Bey destek olmuştu. Peki Abdullah Gül de destek oldu. Hatta tezkere geçmedi. Amerikalılara ne diyeceğiz diye gece uyku uyuyamadım dedi. Yani Tayyip Bey, ben Erbakan Hoca'nın adil düzenine özür dilerim, faiz dünya gerçeğidir. Faizsiz bir ekonomi düşünmüyorum dedi. Peki Sayın Abdullah Gül de ben Erbakan Hoca'nın adil düzenine inanmıyorum, liberal ekonomiye inanıyorum dedi. Yani nereden bakarsanız burada bir fark görmeniz mümkün değil. Bu milli görüşün tasvip edeceği milli görüş çizgisinde olan bir partinin yapacağı bir iş değil ki Tayyip Bey'i götürüp de Abdullah Gül'ü getirmek. Bu noktada bütün güçleriyle bunun için mücadele ettiler, mutabık kaldılar. Sayın Meral Akşener ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım deyince bu çatı aday formülü işlemedi. Yoksa Saadet Partisi'ne kalsa Abdullah Bey Cumhurbaşkanı yap.